U F O alanında günümüzde oldukça fazla yalan var. Bunun nedeni günümüzde montaj programlarının herkesin evine girmesidir diyebiliriz. Tasarım ve video montaj konusunda yetenekli olan kişiler bilgisayarda ürettikleri sahte görüntülerle, ki biz bu görüntülere C G I diyoruz, işte bu görüntülerle internetten para kazanıyorlar. Ancak internetin olmadığı zamanlarda da yalancılık yapılabiliyordu. İnsanları kandırmak için U F O modelleri yapılıyordu. Misineye asılan maket U F O'ların fotoğrafları çekilip çok kolay bir şekilde ün, kariyer ve para sahibi olunabiliyordu. İşte bu ekolün en önemli temsilcilerinden biri de Billy Meier'di. Billy Meier'in ilginç fotoğraflarına geçmeden önce kısa bir duyuru yapmak istiyorum. Kanalımızda yayınladığımız paranormal ifşa içerikleri hoşunuza gidiyorsa ve bu içerikler size bir şey katıyorsa kanalımıza abone olun ve bildirim zilini açarak yeni videolarımızdan anında haberdar olun.
U F O gerçeği evrende yalnız mı sorusuna ışık tutuyor. İngiltere'nin Suffolk bölgesindeki nükleer üs yakınına inen U F O'nun esrarı. Görgü tanıklarının ifadeleri. Bu geometrik şekiller uçan dairelerin mi eseri? U F O görüntüleri sahte diyenler, işte kanıtı. Dünyanın en gelişmiş laboratuvarları U F O fotoğraflarını inceledi ve rapor verdi. Hepsi gerçek. Hiç bu kadar yakından görmediniz. Hepsi U F O gerçeğinde. Bu akşam Interstar'da.
Ülkemizde televizyonlarda yayınlanan U F O Gerçeği isimli programla tanıdığımız Billy Meier, çektiği U F O videoları ve U F O fotoğraflarıyla biliniyordu. Tabi televizyonlarda belli başlı fotoğraf ve videolarını görmüştük. O zamanlar internet olmadığı için başka görüntülerden de haberimiz olmamıştı. Yani görmediğimiz başka görüntüler de vardı. Hatta Meier bu fotoğrafları bir albümde toplamıştı. Az sonra bu albümden birkaç fotoğrafı inceleyeceğiz. Şimdi hazırsanız albümü açabiliriz. Gördüğünüz fotoğraf uzaylılarca araca alınıp zaman yolculuğu ile çağlar öncesine giden Billy Meier'in kamerasına yakalanan bir dinozormuş. Ağzında taşıdığı bir yiyeceği düşürürken çekilmiş fotoğraf. Peki gerçekten öyle mi? Yıllar sonra gerçek ortaya çıkmış. Billy Meier dinozor fotoğrafını bin dokuz yüz yetmiş beş yılında çekmiş. Şimdi size başka bir fotoğraf göstereyim. Bu fotoğraf da bin dokuz yüz yetmiş iki yılında, yani üç yıl önce yayınlanmış bir kitaba ait. Meier fotoğrafı çektiği tarihten daha önce yayınlanmış bir kitaptan dinozor görselinin fotoğrafını çekerek insanları kandırmaya çalışmış. Sahtecilikler burada bitmiyor. Bu görselde ise bir uzaylıyla başka bir gök cismine yolculuk yapıp araç dışında özel kıyafetlerle gezdiklerini iddia ediyor. Ama aslında bu fotoğraf bir televizyon filmine ait. Şimdi izleyeceğiniz filmdeki kareleri fotoğraf ile karşılaştıralım.
Birebir aynı. Peki şimdi de tarihleri karşılaştıralım. Meier'in fotoğrafı bin dokuz yüz yetmiş beş yılına ait iken Mouse on the Moon filmi bin dokuz yüz altmış üç yapımı. Gördüğünüz gibi Meier sahtecilik için sadece fotoğrafları değil televizyon filmlerini bile kullanmış. Başka bir fotoğrafta da bir U F O görmekteyiz. Bu fotoğraf da yine bir başka filmden. Gelin görüntüleri karşılaştıralım. Meier uzaylıların aracıyla yine zamanda yolculuk yaptığında eski çağda yaşayan insanları da fotoğraflamış. Bu fotoğrafların da aslı daha önceki yıllarda yayınlanmış eserlere dayanıyor. Rudolf Zallinger isimli bir sanatçının bin dokuz yüz altmış beş yılında çizdiği, insanın yirmi beş milyon yıllık ilerlemesini gösteren ilerleme yürüyüşü görselindeki bu iki insan, Meier'in bin dokuz yüz yetmiş beş yılında çektiğini iddia ettiği insanlara tıpatıp uyuyor. Yine eski tarihli bir görsel kullanmış. Bu ise Evrenin Duvarı isimli başka bir fotoğraf. Bu fotoğraf da yine aynı yıldan başka bir görsele ait. Evet, Billy Meier bir zamanlar dünyada ve ülkemizde de U F O alanında ünlü bir isimdi. Ancak yaptığı bu sahtecilikler Meier'in U F O alanında bir sahtekar, şarlatan olarak anılmasına yol açtı. Bu kanalda paranormal konularda yapılan sahteciliklere yer veriyoruz. Siz de videolarımızı beğeniyorsanız ve videolarımızdan bir şey öğrendiğinizi düşünüyorsanız kanalımıza abone olun ve bildirim zilini açın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Professor, look! Those are not shooting stars. I think we have company. The United States and Russia, a dead heat. Come on!